Sesli Kitap Atölyesi Düzce'de de hayat buluyor. Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen proje kapsamında gençlerin kitap okuma alışkanlığını kazanmaları amaçlanıyor. Bugün Düzce Valiliği İl Kütüphanesi toplantı salonunda başlayan kitap okuma etkinliğine ilk etap olarak Düzce KYK Mahpeyker Sultan Öğrenci Yurdu'nda kalan 14 öğrenci katıldı. Etkinlik kapsamında bir öğrenci tarafından sesli olarak okunan kitabı diğer öğrenciler önce dinledi, sonra hep birlikte kitap tahlili yaptı. Yapılan etkinlik kitabın yazarları ve yazarların hayatları hakkında öğrenciler tarafından araştırma yapmalarına ortam oluşturacak. Mahpeyker Sultan Öğrenci Yurdu Müdürü Nalan Arıkan ve eğitim sorumlusu Esra Kaplan'ın gayretleriyle hayata geçirilen proje, Düzce Müftülüğü Aile İrşat ve Dini Rehberlik Bürosu, KYK görevlisi Ayşe Çıtak rehberliğinde eğitim dönemi boyunca devam edecek. Etkinlik hakkında bilgi veren KYK görevlisi Ayşe Çıtak, ilk atölyenin Cemil Meriç olduğunu söyledi. Kitap okuma alışkanlığının çok düşük seviyede olduğunu vurguladı.
Evet, eğitimin amacı öğrencilerimize kitap okumasını sağlamak. Tahmin edersiniz ki kitap okuma alışkanlığımız çok düşük seviyede. Bizler de öğrencilerimize hem kitap okuma alışkanlığı kazanım hem de okuduktan sonra kitabı anlama yönünde de idrak etme noktasında da destek sağlamak. İlk olarak biz il kütüphanemizi seçtik. Çünkü öğrencilerimizle daha önceki yapmış olduğumuz görüşmelerde, sohbetlerimizde Düzce'deki kütüphanemizi bilmiyorlardı. Kitap konusunda sıkıntıları vardı. Hem kütüphanemizi ayaklarına alıştırmak hem de kütüphanemizi tanıtmak ve bu projenin en doğru noktası da burası olduğunu düşündük. Kitaplarla beraber öğrencilerimizi buluşturmak adına burası oldu.